Herkese selamlar. Futbol artık tamamen geçen hafta sona erdi. Spor bitti sayılır. Ama tabii takımlar şimdi hazırlık kampına başladılar, başlıyorlar. Bazı takımlar tabii Avrupa'da boy göstereceği için özellikle Fenerbahçe ligi erken açmak zorunda kaldı. Türkiye'de her zaman dediğim gibi ikinci olacağınıza üçüncü olun. Çünkü ikinci olunca Şampiyonlar Ligi öneleme maçlarına çıkıyorsunuz ama çok önceden başlıyorsunuz. Çok erkenden sezonu açmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da pek fazla ara yapmadan hemen antrenmanlara başlamak anlamına geliyor. Bu da futbolcular için büyük bir yük oluşturuyor. Bir sene yoğun bir tempoda geçiyor. Bazı futbolcular milli takıma gidiyor. Orada devam ediyor. Sonra arkadaşlar antrenmana başlayınca milli takım oyuncuları milli takımdan ayrılıyorlar. Tatil yapmaya başlıyorlar. Tabii kulübe antrenmanlara geç katılıyorlar. Tam olarak bir birlikte antrenman yapılamıyor. Aynı zamanda tabii ki transfer konusunda da sıkıntılar yaşanıyor. Transfer, tam transfer yapamadan sezona başlandığı için, maçlara başlandığı için istenilen sonuçlar alınamıyor. Sezona erkenden başlamış bir şekilde giriliyor. Sezon sonunu zor getiriyor. Genelde bu takımlar, gerçi Beşiktaş da aynı durumu yaşamış ama şampiyon olmuştu iki sene kadar önce. Her, her takım için geçerliydi ama genel olarak geçerli olan bir şey bu. Şu anda futboldan uzak günler yaşıyoruz. Formula bir var. O da bazen haftada bir, bazen iki haftada bir. Artık ondan idare ediyoruz. Maç olduğu zamanlar yoğunluktan dolayı izleme fırsatı bulamıyoruz. Neyse ben yine Formula bir falan bahsedilecekse haftaya bırakayım eğer izleyebilirsem. Milli takımdan bahsetmek istiyorum ama öncesinde İzmir futbolunda iki tane önemli duyum aldım. Bir tanesi transferle ilgili, daha doğrusu transfer demeyelim, transfere yakın bir şey diyebilirim. Ama bu kesinleşmiş bir şey değil. Görüşmeler devam ediyor. Karara bağlanır ya da bağlanmaz. Burada ters düşmemek lazım. Zamanında bazı şeyler söylendi. Mesela Göztepe'yi Abramovich alıyor dendi, kesin alıyor dendi. Bütün gazetelerde, televizyonlarda çıktı ama ben bunu kesinlikle dinlendirmedim. Çünkü hiçbir zaman Abramovich'in Göztepe'yi alacağına inanmadım. Yine böyle farklı haberler çıkıyor. Benim pek inancım olmadığı için bu haberleri vermiyorum. Ama tabii ki ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz. Hayat bu. Bu sebepten dolayı yine duyumlar alıyorum. Hiçbir yerde çıkmadı, hiçbir basında çıkmadı bu aldığım duyumlar.
Ben yine pek güvenmediğim için öyle çıkıp da ortaya bakın şöyle olacak deyip ters eleştirilmek de istemem. Diğeri de diğer haber de transfer dışında farklı bir konuyla ilgili ve bunda tabii ki söylersem kişinin özel hayatına girmiş olurum. Bunu söylemek bana düşmez. Bunu söylemek o kişileri bağlar, o kişiler çıkar şöyle şöyle diye açıklamalar yapabilir. Kötü bir haber ama inşallah doğru değildir. Ben bunu söylemeyeceğim. Umarım doğru çıkmaz bu duyumlarım. Çünkü pek hiç hoş olmayan bir haber aldım. Ama bunu yakında tabii ki duyulacaktır. Diğer transfere yakın dediğimde aslında çarşamba günü belli olabileceği söyleniyor. Benim pek umudum yok. Bakalım ne olacak? Yarın, bugün salı, yarın çarşamba, yarın bir şeyler olacak mı? Bekleyip göreceğiz. Milli takıma döneyim. Milli takımın son maçını, Litvanya ile oynadığı maçı canlı olarak izleme şansı yakaladım. Daha iyi bir değerlendirme olasılığı buldum. Önceki videolarımda da milli takım hakkında birçok şey söylemiştim. Aslında bu burada da gördüğüm kadarıyla çok da fazla bir şey yok. Türkiye önceden oynadığı futbolla şimdiki oynadığı futbol arasında bir büyük fark var. O da pres, savaşmak. Şimdiki milli takım savaşıyor. Sonuna kadar elinden geleni bütün futbolcular yapıyor. Topa sahip oluyor. Gerçi yani C grubundayız. Avrupa Ligi'nin en güçsüz grubundayız. Oynadığımız üç tane takım da Avrupa'nın en güçsüz takımlarından sayılabilecek ekipler. Bu sebepten dolayı Türkiye bunların üzerinde bir takım olduğu için topa daha çok hakim oluyor. Teknik oyuncuları var. Sürekli baskı kuruyor. Yarı alan oyunu yığıyor. Tek kale top oynuyor. Topu kaptırdığında tam sağ pres yapıyor. Kaptırdığı nerede kaptırırsa pres yapıyor. Topu bir an evvel almaya çalışıyor. Bunda da genellikle başarılı oluyor. Ve bu sayede kalesinde fazla tehlike görmüyor. Hatta ve hatta neredeyse yani hiç tehlike görmedi denebilir. Oynadığı dört karşılaşmada da dört maçta dört galibiyet aldı. Yanılmıyorsam on dört gol attı. Ve hiç gol yemedi. Kalesinde doğru düzgün pozisyon dahi görmedi. Savaşçılığı öne çıktı dedim. Bu savaşçılığın artıları da var, eksileri de var. Artıları biraz önce dediğim gibi topun çok çabuk kapılmasına neden oluyor. Ama bunu güçlü takımlara karşı yaparsak Fransa, Almanya, İngiltere, İtalya çok büyük zafiyetler yaşayabiliriz. Çünkü pres yapıldığında bazen saniyelik gecikmeler oluyor. Yani pas verildikten sonra rakibe koşuluyor. Karşı Topu alan oyuncunun teknik kapasitesi üst düzey olmadığı için top kaptırması kolay oluyor. Yardımlaşma üst düzey olmadığı için takımda, rakip takımda kapması kolay oluyor ama tabii güçlü takımlar karşısında, kaliteli oyunculara karşı gecikmeli pres yaptığınızda çok kolay bir şekilde bu presi aşar, topu çıkarmayı başarır. Artı defansı eksik yakalar, eksik yakaladığında da göz Galatasaray nereden çıktıysa Göztepe Galatasaray aklımda kalmış. Türk milli takımı defansta çok büyük zafiyetler yaşayabilir ki bunu önceki milli takım maçlarında da gördük. Çok eleştirdim. Hemen hemen kadroda pek fazla değişiklik yok. Topsuz oyun konusunda maalesef çok zayıfız. Nerede durulacağını, nereye koşulacağını, nerede pres yapılacağını defansif olarak bilmediğimiz için bizi çok rahat aşabiliyorlar. Özellikle önceki maçlarda offside yapacağız diye ileriye çıktık. Bunu çok iyi bilen rakipler geriden adam çıkartarak defans arkasında koşu yaparak bize bayağı bir gol atmışlardı. Artı olmadık yerde baskı yapmaya kalktığımızda topu rahat çıkarıp kalemizde pozisyonlar bulmuşlar, golleri atmışlardı. Bu tür zafiyetler tabii kolay rakipler karşısında ortaya çıkmadı. Gol yemedik ama eğer güçlü takımlara karşı oynarsak bu zafiyetimiz ortaya çıkacak. En son İtalya'yla oynamıştık yanılmıyorsam güçlü takım olarak. O maçta üç gol yemiştik. üç iki yenilmiştik. Yani bir defansif sorun var. Bu pres yaparken dikkat edilmesi gerekiyor. İkincisi, çok koşan oyuncular teknik kapasitesi düşer. Bacaklar yorulur. Topa iyi hükmedemezler. Milli takımımızda da teknik oyuncular çoğunlukta ve bunlar çok koştuğu için teknik kapasitelerini yitirdiler, azalttılar. Azalt, azalınca kapalı kendi cezanın önünde set kurmuş, kapalı futbol tercih etmiş rakipleri aşmakta çok zorlandık. Yani burada Hakan Çalhanoğlu mesela çok iyi bir oyuncu ama teknik kapasitesinde düşüklük olduğu için hücum anlamında pek fazla katkısı olamadı. Bunun dışında ama Hakan Çalhanoğlu'nu özellikle son Litvanya maçında çok beğendim. Çünkü geriye kadar geldi, top kaptı, pres yaptı, çok koştu. Bu koşma neticesinde tabii ki yoruldu. Bunun dışında milli takımımızda tabii ki çizgiye kadar indiğimiz oldu ama ceza alanına çıkardığımız toplarda bakarak yapmadık bunu. Sürekli alana gönderdik topu. Alana gönderince tabii ki rakip oyuncular kaptılar. Kapınca da tabii ki maalesef hiçbir işe yaramadı bu hücumcular. Hücum, özür dileyerek şöyle bir Maalesef tabii burnumda sorun oldu. Tam da zamanında, yani yazın bu sıcak havada böyle bir şey olması ilginç. Maalesef oldu. Tam da canlı yayın yaparken. Neyse, ben konuya devam edeyim. Hücumlarda çok büyük aksaklıklar yaşadığımızı söyledim. Bunları aşmamız gerekiyor. Dar alanda kısa paslaşmalar, ayağa paslar, değişik çalışmalar, varyasyonlar yapmamız gerekiyor. Bunları aşmamız şart. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.